Git. Biraz vakit geçince gitti. Arkamda hayalet var anne.
Ne diyorsun Mete?
Hayalet var arkamda.
Saçmalama, hayalet diye bir şey yok Mete.
Hayalet var. Bir bak.
Yok, korkuyorum Mete.
Bir bak. Bir bak. Bir bak.
O ne? Ay Mete, hayalet varmış gerçekten.
Çabuk, çabuk şunu saldıralım.
Efendim?
Çabuk şunu saldıralım.
Yok, ben korkuyorum. Bence evi terk edelim.
Hayır, bu bizim evimiz.
Yok, baksana.
İzin vermemeliyiz.
Gerçekten hayalet var oğlum. Hayalet var Mete. Mete ben çok korkuyorum. Mete evi terk edelim.
Geri geri yapacağız.
Mete evi terk edelim bence.
Hayır, ben onu yakalarım. Bir yandan onu bularım.
Nasıl yakalayacağız?
Geri geri gel.
Nasıl yakalayacağız Mete? Bir plan yapmalıyız. Mete nasıl yakalayacağız onu?
Odaya hapsedeceğiz.
Odaya.
Geçmedi hala.
O zaman şuraya kenara saklanalım. Geliyor Mete. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol anneciğim, anneciğim, anneciğim. Mete ne yapacağız? Mete emin misin, yakalayabileceğiz mi?
Evet.
Tamam, geliyor.
Sen onu oraya.
Geliyor.
Ben de arkasında.
Ha, tamam, arkasından yakala, odaya kapatalım. Buradayım hayalet, buradayım. Ha, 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 ha. Seni götürelim şimdi. Mete götür götür. Götür Mete. Doink kafasını vurdu. <laughs> Doink kafasını vurdu. Ay yine vurdu. Bence bayılacak o. Mete götür götür. Tamam Mete kaç kaç. Mete kaç kaç. Bırak bırak hayaleti. Hayaleti bırak Mete. Mete hayaleti bırak, kaç. Kaç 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 kaç.